Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, yetkili işlemlerinden ne yaptık? Müşteriyi ekleyebildi yetkilimiz. Eklediği müşteriyi görebildi, değil mi? Şimdi biz ne yapacağız? E, müşterinin bilgilerini güncellemeyi ve müşteri kaydını silmeyi göreceğiz arkadaşlar. E, önce müşteri bilgilerini güncellemeyi bir yapalım arkadaşlar. Müşteriyi güncelleyeceğiz. Neyini güncelleyelim? T C'sini değiştirmeyelim. Ad soyadını da dokunmayalım. Ancak adres ve telefonunu değiştirelim. O yüzden şurada bir yukarıdaki müşteri aramadaki kodları alalım arkadaşlar. Copy diyelim. Copy. Hemen müşteri güncelle fonksiyonun içerisine yapıştıralım. Hemen ne yapalım? Burada e, müşteri arama ekranında değil, güncelleme işlemindeyiz. Güncelleyeceğimiz müşterinin T C'sini soralım arkadaşlar ya da e, müşteri nosunu. E, burada gerekli aramayı yapalım. Gene aynı dosya adını yapacağız. Tabi böyle bir müşteri yoksa önce yok diyelim. Varsa burada okusun. Bilgilerini ekrana yazdırsın önce. Daha sonra şöyle yapalım arkadaşlar. Cout e, e, bilgilerini güncelleyiniz diyelim. Ve burada şöyle bir şey yapalım. E, bilgilerini güncelleyelim diyelim. Sadece ad ve telefonu, pardon adres ve telefonu güncelleyelim. Bakiyesine dokunmayalım. Ee, yukarıda arkadaşlar burası böylece dursun. Şöyle. Bir ekleme işlemi yaptığımız kısım vardı ya arkadaşlar. Yukarıya çıkıyorum. Şurada müşteri ekle kodların içerisinde biz burada ad ve soyadı almıştık, değil mi? Ee, adresi almıştık, telefonu. Şuradan adres, telefonu alıyorum. Hatta burayı arkadaşlar şöyle yapalım. Okuduktan sonra isterseniz şöyle yapalım. Tamamını alayım arkadaşlar. Copy dedim. Tamamını aldım. Adresten sonrasını. Tekrar aşağı iniyorum. Müşteri güncellemenin içerisinde şuradayız arkadaşlar. Şöyle yapıştırayım. Tamam. Şu kısmı seçip taba basarak ilerleteceğim. Şimdi bilgilerini güncelleyiniz. Adresini soruyorum. Tekrar adresi alıyorum. Telefonunu soruyorum. Yeni adres, yeni telefonunu alıyorum. E, şifresine dokunmuyorum. Önceki şifresi neyse. Bakiyesine dokunmuyoruz. Tabi burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Biz dosya ismini e, yukarıda oluşturduğumuz dosya adında tutuyoruz, değil mi? Şurada bir dosya adı oluşturduk zaten. Bu dosya adını siliyorum. Ancak burada şu e, dosya bağlantısını tekrar değiştireceğiz. Yukarıda arkadaşlar i ile okuduk, değil mi? I fstream ile dosyayı okuduk, ekrana yazdırdık. Artık biz bunu yazma formatında açacağımız için şurada file'ı Close ediyorum. Kapatıyorum. Tekrar açıyorum. Tekrar açıyorum. Açtıktan sonra e, biz bu zaten e, M birin içerisinde güncel bilgileri tutuyoruz. Adres ve telefonunu da aldık. Diğer bilgilerini de zaten okumuştuk. M birin içerisinde tutuyoruz. M nesnemizde, M bir nesnemizde. Burada kaydediyoruz. Tekrar kapatıyoruz. Yeni müşteri demeyelim. Müşteri bilgileri güncellendi diyelim. Mesaj verelim. Tamam. Bir e, pause'luk beklesin. Ama bu pause'u şöyle yapalım arkadaşlar. Şu pause'u buradan sileceğim. Çünkü müşteri yoksa da beklesin. Mesaj verecek ki arkadaşlar. Ee, şöyle yapalım. Bu dursun. Tamam. Şimdi bunu niye durduruyorum? Ee, bu arkadaşlar if'e takılırsa kapanmamış olacak file dosyamız. Else'ye girerse kapanmıyor burada ama if'te kapanmıyor. O yüzden her ihtimale karşılık tekrar kapatıyoruz. Açıksa kapat diyoruz. Bir tuşa basana kadar beklesin diyoruz. Şimdi müşteri bilgilerinin güncellemesinde bir test edelim. Hızlıca çalıştırıyorum arkadaşlar. Ee, önce müşteriyi bir görelim. üç. yüz yirmi üç numaralı müşterimiz Salih Şahin. Adresi Konya merkezmiş. Telefonda böyle bir telefonmuş. Bakiyesi buymuş. Tamam. Şimdi güncelleyelim Saliha'yı. Güncellemek için dörde basıyorum. Güncellemek istediğiniz numara yüz yirmi sekiz dersem böyle bir numara kimse yok. Önce görelim bunu. yüz yirmi sekiz numaralı müşteri kaydı yok dedi. Tamam, o zaman e, güncellemek için dörde basıyorum. yüz yirmi üç numaralı müşteriyi getir dedim. Bana önce müşterinin bilgilerini gösterdi. Daha sonra bilgilerini güncelleyiniz dedi. Adres bilgisini tekrar sordu. Adresi yukarıda Konya merkezmiş. Adana Seyhan diyelim. Tamam. Telefonda beş yüz elli beşmiş yukarıda. beş yüz beş on yirmi otuz dedim. Enter'ladım. Müşteri bilgileri güncellendi dedi. Şimdi Salih'i tekrar sorgulayalım. Adresi ve telefonu değişmiş mi görelim. üçe basıyorum müşteri aramak için. yüz yirmi üç numaralı müşteriyi göster dedim. Gördüğünüz gibi adresi Seyhan olmuş. Telefonu bu olmuş. Bakiyesi aynen duruyor. Dokunmadık çünkü. Şimdi müşteri güncelleme bu şekilde. Süreye bakalım. Şimdi müşteri silmeye geçebilir miyiz? İsterseniz onu da bir sonraki video yapalım arkadaşlar. Burada videoyu durduracağım. E, müşteri güncelleme kısmı buradan başlıyor ama kodların büyük bir çoğunluğunu kopyalamıştık. Üzerinde ufak tefek değişiklik yaptık. Müşteri güncelleme bu şekilde. Bir sonraki videoda e, müşteri silme işlemini yapacağız. Bir sonraki videoda buluşalım. Herkese iyi çalışmalar.